Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan oldukça güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan çok güzel aşk dolu fotoğraflar gelmektedir. Ve Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın tatil fotoğraflarında oldukça meraklı anlar yaşanmakta. Birçok fotoğraflarımızda gülümseyerek düşen Hazal Subaşı hep fotoğraflarında böyle düşmeyi çok seviyormuş. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın kendi Instagram hesabından da çok güzel tatil fotoğrafları gelmekte. Biz de sizler için şu fotoğrafları topluyoruz ve video şeklinde sunuyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha güzel fotoğrafların gelmesini istiyorsanız o zaman kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın.